Burada bir samimiyetsizlik var. Burada iyi niyet yok. Şimdi şu Diyanet, Papa geliyor buraya, daha kendisine araç tahsis edilmeden diyor ki, biliyor bizim zaaflarımızı. Bana diyor, fiyat marka sıradan bir otomobil tahsis edin. Tahsis ettikleri aracın fiyatını basın telaffuz edin. Bu Vatikan'ın lideri, Katolik dünyasının lideri. Bizim Diyanet İşleri Başkanı o saltanat arabası ile ilgili bugün basında yeni şeyler çıktı. Eğlence programları yüklenmiş bilmem ne. Yani bir shopping center bir trilyon.
Vay vay.
Bir trilyon. Dediler ki üç yüz bilmem kaç bin liraya alındı. Yalan.
üç yüz bin de çok büyük para.
Dediler ki efendim elbette ama bakın şimdi özür kabahatinden mi? Nereden verdik? Genel bütçeden verdik. Genel bütçe senin babanın malı mı? Sen şu milletin önünde o beyaz sarığınla şu araca nasıl biniyorsun? Sen çıkıp diyemedin milletin önünde, böyle anıtlaşırdın. Teşekkür ederim ilginize, iltifatınıza. Devletime de müteşekkirim. Fakat ben bu araca binmeyeceğim. Bana şu ölçülerde sıradan bir araç getir. Arkadan faturaları ödemeye başladı. İşte yedek Kabeler için ne diyor? Vebaldir bunlar.
Hepimizce malumdur ki camiler şehirlerimizin süsüdür.
Ve Diyanet'te Ali Erbaş dönemi bitti. Diyanet'te sekiz yıl süren tartışmalı başkanlık devri kapandı. Ama Erbaş'ın arkasında bıraktığı enkaz, lüks, şaşa ve skandallar hafızalardan kolay kolay silinmeyecek gibi.
Okula gittiğimizde, Kur'an kursuna gittiğimizde, Kur'an öğrenmek için gittiğimizde Karadeniz'in bir dağ köyü.
Yıl iki bin on yedi, Diyanet İşleri Başkanı olarak Ali Erbaş atandı. Erbaş tam sekiz yıl boyunca din adı altında millete ahlak, kul hakkı ve israf nutukları attı. Ama iş icraata gelince ortaya çıkan tablo tam bir skandallar manzarası.
Devreye sokulduğu günlere dikkat edin. Maun Sarayı, Kaçak Saray, İsraf Sarayı'nın <clears throat> gündem olduğu günlerdir. Yani Diyanet İşleri Başkanı mesela bu saltanat aracına nazikane bir şekilde olsun, ben bunu kabul etmiyorum deseydi, Maun sarayı ve savunucuları büyük darbe alırdı.
iki milyon hacı adayı sırada bekliyor dedi ama eşini, akrabalarını defalarca kurasız hacca götürdü. Korkumuzdan yeni araba alamıyoruz dedi ama Audi A sekizlere bindi. Makam araçlarını altıya çıkardı. Yetmedi. V I P minibüsler, Mercedesler, Audi'ler, Passatlar. Kurumun araç filosu resmen showroom'a döndü.
Bir anda tasarruf tedbirleri varken sizin araçlarınız çok konuşuldu.
Teşekkür ederiz. Buyurun, buyurun. Teşekkür ederim.
Ne söyleyeceksiniz efendim?
Gerekli açıklamaları yaptık. Buyurun.
Mekke'de de bir jipiniz olduğu söyleniyor.
Buyurun. Yalandan da haber.
Bazı iddialar var.
Yalandan.
Koruması henüz altıya çıktı mı efendim?
Açıklamayla yalanladık haberi.
Efendim, araçlarla ilgili bir cevap vermeyecek misiniz?
Zalimlere destek olmak da haramdır dedi ama damadının İsrail destekçisi bir firmanın bölge sorumlusu olduğu ortaya çıktı. Buna karşın tek kelime dahi etmedi. Kul hakkı en büyük günahtır dedi ama damadını Beykoz'a usulsüz atadı. Müslüman devlet malını gözü gibi korur dedi ama milyonlarca liralık kamu zararına neden olan hadislerle İslam konulu baskı skandalına göz yumdu. Namaz kılan insan kötülük yapmaz dedi ama tarikat yurtlarındaki istismar skandallarına tek kelime dahi etmedi.
İyilikle kötülük bir olmaz. Kötülüğü en güzel bir şekilde iyilikle ortadan kaldır.
Ben şu kadar okudum ettim falan girdim de ben artık falan. Bir laf bir zamanlar dolaştırırlardı birine de sataşmak için. Üstad okumaz, yazar. Ne yazar? Hezeyan yazar. Üstad okumaz, yazar. Heze, hezeyan yazar. Okumadan yazılır mı? Allah'ın kanununa aykırı işte demin söyledik. Önce okuyacaksın sonra yazacaksın. Okumadan yazma olur.
Bir de kayınbirader meselesi var. Işık operatörü olan kayınbiraderini kendisine danışman yaptı. Bir gün işe gitmeden emekli etti. İşte Ali Erbaş'ın Diyanet vizyonu bunlardı.
Seninle arasında husumet bulunan kimse sanki sıcak bir dost oluvermiştir.
Diyanet'in güveni, saygınlığı yerlerde sürünüyor şimdi. Kamuoyu araştırmalarına göre güven yüzde ikiye kadar düştü. Yüzde iki. doksan yıllık bir kurumu, koskoca bir geleneği adeta yerle bir etti. Şimdi görevi bitti. Yerine İstanbul Müftüsü Safi Arpaguş getirildi. Peki bu değişim neyi değiştirecek? Eğer aynı düzen, aynı çıkar ilişkileri devam edecekse Arpaguş'un gelişi sadece bir tabela değişikliğinden ibaret kalacak.
Kur'an insanoğlunun anlamadığı en büyük sırdır Kur'an. Hala anlayamadı.
Hiç anlamadı insanoğlu Kur'an'ı. Hiç anlamadı. Hiç, yani ne kadar anlamak istedi, istese anlayabilir çünkü Kur'an ben anlaşılayım diye geldim diyor. Beni okuyun ve anlayın ve yeniden kendinizi inşa edin benim verdiğim koordinatlara göre. Ben sizin yirmi dört saat günlük hayatınıza müdahale etmiyorum. Koordinatlar veriyorum. Onlara göre hayatınızı inşa edin. Bakın hoşlanacaksınız. Ama insanoğlu merak etme. Şimdi en büyük cezayı Kur'an İslam dünyasına nasıl verdi biliyor musun? Kur'ansız bir din yaşıyor İslam dünyası. Kur'an'a, faturası Kur'an'a kesilen ama Kur'an'la hiçbir irtibatı olmayan bir din yaşıyor. Hiçbir irtibatı yok. Yani şu Türkiye'ye bakın. Türkiye'de din adına en fazla nara atan, haykıran, iddia sahibi olanların din diye yaşadıklarının Kur'an'la hiçbir alakası yok. Bırak alakası olmamasını, keşke sade alakası olmasa. Kur'an'ın insandan istediklerinin tam tersini hayatlarına egemen kılmışlar. Bir tek şeyleri var. Bir fotoğrafları var Müslümanları kandırmak için. Birkaç rekat namaz, bir de cami yaptırmak. Bak hala bağırıyor vatandaş orada. R T A Hazretleri. Biz mühür vururuz camilerle. Osmanlı'dan beri hep oldu. Ne mühür vurdu? Vurduğu mühürler belli işte. Hangi mühür? Hangi mühür? Senin dünyanda Kur'an'ın güzelliklerinden bir zerre var mı? Merhamet var mı? Şefkat var mı? Anlayış var mı? Hakka saygı var mı? Yalandan kaçınma var mı? Haram lokmadan kaçınma var mı? Söyle bana. Yok, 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 yok. Ne var? Namaz kılıyorum. O zaman git kardeşim, Maun suresini oku. O kadar yoktan sonra kılınan namazın ne manaya geldiğini Kur'an sana gösteriyor. Okur mu? Kur'an okuduğu zaman bütün kiripası önüne gelip yığılıyor. Kur'an katakulle yemez. Koyar önüne. Onun için okumuyorlar Kur'an. Korkuyor.
Şunu net söylemek lazım. Diyanet halkın inancını temsil eden bir kurum olmaktan çoktan çıktı. Sarayın, iktidarın bir propaganda aygıtına dönüştü. Lüks araçların, V I P hacların, lüks otellerde yapılan toplantıların gölgesinde din anlatıldı. Bu milletin ahlakına, vicdanına, inancına zarar verildi. Oysa Yaşar Nuri hocamız yıllar önce böyle uyarmıştı. Din istismarı siyaseti teslim alır. Halkın iradesi de ipotek altına girer. İşte bugün gördüğümüz tablo tam da bu. Ali Erbaş dönemi bu sözlerin adeta ete kemiğe bürünmüş hali oldu. Ve son söz, Erbaş gitti diye kimse sevinmesin. Eğer bu çarpık düzen, bu çıkar düzeni aynen devam ederse yarın çok daha büyük skandalların patladığına şahitlik edeceğiz.
Şu ülkeye bakın. Herkes birbirinin üstüne atıyor. Ekranlara baktığım zaman bir takım ete dönmüş suratlar. İnsan yüzünde Rabbani bir görüntü olur. Nur-i ilahi olur. O olmasa bile insani bir veçhe insanın yüzünde olur, değil mi? Bu yok. Adamın sadece oynayan dudakları, fıldır fıldır dönen gözleri var. Ama yüzünde rahmani, insani hiçbir şey yok. Kaç yıldan beri bunların zulme nasıl payandalık, uşaklık, finoluk yaptıklarını biliyoruz. Bir yığın adam. Gene bugün bir tanesini utanmadan da sırıtıyor kazma gibi dişlerini açarak. Vatan kurtaran kahraman gibi kurulmuş oraya. Ve bir takım odaklar da bunları taşıyor oraya. Mal bulmuş mağribi gibi. Şimdi hesaplarına gelen bir iki laf ediyorlar ya, ya bunları cezalandırın. Dün dün bir dönek, bugün iki tane güzel laf etti mi alıyorsun adamı baş köşeye oturtuyorsun. Ben bunlara selam vermiyorum. Havaalanında orada burada karşılaştık mı dönüp gidiyorum dosdoğru. Böyle bakıyor. Bir iki laf da ediyor oradan. Şuna bak ya diyor falan. Tabii ulan bana ona, ona bak. Tabii ona bakacaksın.
Yani herkesin yaptığı hele dönekliği, hele namertliği yanına kar kalıyorsa o zaman insan gibi, adam gibi yaşayanların suçu ne ya? Yazık günah değil mi bunlar? Akif'in dediğini söyleyeyim. O öyle bir fotoğraf çekmiş ki onun elini ayağını öpeyim ben Akif'in. O pırıl pırıl Kur'an vicdanı. Onun canına kurban olsunlar. bin dokuz yüz yirmilerde çiziyor bu fotoğrafı. Bu tipleri. Dolu bunlar şimdi böyle köşe başlarını tutmuş. Aşağılık mahlukat. Diyor ki bak bak. Şimdi Allah'a söver. Sonra biraz bol para ver. Hiç utanmaz protestanlara zangoçluk eder. Öyle bir fotoğraf çizmiş ki ciğer röntgenini almış önümüze koymuş. Bunlar. Niye bunları köşelere kuruyorsunuz? Niye bunları ekranlara çıkarıyorsunuz? Hani bunların yaptıkları uşaklıktan, finoluktan, döneklikten, yavşaklıktan, dümbüklükten bu memleketin neler çektiğini anlatıp anlatıp duruyordun. Şimdi ne oldu? İki tane size yarar laf ettiler diye hemen onlar... Böyle bir, böyle bir dünya var mı ya? Bunları nisyana eski tabiriyle, bunları unutulmaya, bunları yokluğa mahkum edeceksiniz. Ta ki benzeri finolar ve uşaklar me- memleketin yakasına yapışmasın bir daha. Hayır, öyle bir şey yok. Dün yaptım, kesemi doldurdum diyor. Bugün de iki cilalı laf ederim, bunlardan itibar toplarım. Yarın başka biri gelir, ona uşaklık ederim. Şimdi demin dedim ki benim midem olmadığı için mideyle ilgili bir derdim de yok. Ama ona rağmen bakın midem bulanıyor tabirini şimdi kullanmak istiyorum. Böyle bir dünya var mı ya? Şimdi zulmü, zalimleri, firavunları, tağutları, Hamanları, Karunları kim üretti? Adam milleti soyuyor, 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 kasalarını dolduruyor. Sonra da millete ana avrat adıyla, resmiyle küfrediyorlar karşılıklı ve ha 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 kahkaha atıyorlar. Bu milletin biz diyor A nokta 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 koyacağız. Ve bu millet demiyor ki biz sizin A nokta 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 koyacağız. Bakın ne yapıyor onun yerine? Bir bakıyorsun yarı dini koca bir kurum, yarı resmi, yarı dini, yarı ilmi. Üç ayağı var. Dini, resmi, ilmi bir kurum.
Bu milletin A A nokta koyacağız diyen servet maun domuzlarından bir tanesi buraya bir yapılan binalara bağışta bulunuyor. Adamın alıyorlar adını oraya koyuyorlar. Camisine mi, medresesine mi, bilmem neyine. Sen şimdi git de orada namaz kıl. Şimdi o adam bunu böyle yapmış, maun hırsızı. Peki bu milletin ilmi, resmi ve dini karakteri olan bir kurumu, başında şu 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 unvanları olan adamlar, bunların haysiyeti nerede? Bunlarla aynı kubbenin altında yaşamaktan daha büyük ıstırap olabilir mi ya? Öbürü hırsız, maun talancısı, aşağılık, haramzade, haram yemekten suratı domuz suratına dönmüş. Kur'an'dan alıyorum bu tabiri. Hanazir taifesinden. Peki tamam. Peki öbürlere ne diyeceksin? Şimdi bu milletin faturasını kim ödeyecek? Çinliler mi ödeyecek, Hintliler mi ödeyecek, Ukraynalılar kim ödeyecek? Bu faturayı bu millet ödeyecek.